Evet arkadaşlar, Abbasiler döneminde Talas Savaşı'na geldiğimizde ne vardı bu dönemde? Biliyorsunuz Abbasiler ile Çinler arasında savaşın nedeni Orta Asya'ya hakim olmak ve İpek yolunu ele geçirmek istiyor Abbasiler. Peki Orta Asya'da hangi Türkler var bu dönemde? Karluk Türkleri var. Çinlerle daha önceden de mücadele ettikleri için biliyorsunuz Abbasilere ne yapıyor? Yardım ediyor. Yani düşmanın düşmanı dostum diyor ve Çin'e karşı mücadele ediyorlar ve savaşı Abbasiler ve Karluk Türkleri kazanıyor. Peki sonuçları ne oluyor hocam? Dünya sonucu uygarlık açısından düşünürsek arkadaşlar kağıt, matbaa, pusula gibi icatlar Çin dışına çıkmış oluyor. Türk tarihi açısından düşünecek olursak ise arkadaşlar Türkler İslamiyet'e girmeye başlıyor. Peki bu dönemde çok önemli bir notumuz var. Türkler bu dönemde Abbasilerin, arkadaşlar İslam devleti biliyorsunuz, memuri olarak, vali olarak, komutan olarak görev almışlar. Peki nasıl oluyor? Arkadaşlar savaş bitiyor, Talas Savaşı bitiyor. Bu Abbasiler, bu İslam devletinin komutanları bir bakıyor bizim Türklere, diyorlar ki ya siz ne güzel kılıç kullanıyorsunuz, siz ne güzel ata biniyorsunuz, siz ne güzel ok atıyorsunuz falan diye ne yapıyorlar? Bunların savaşçılık özelliklerinde ne yapıyorlar? Etkileniyorlar ve böylece arkadaşlar Türkleri devletin içinde, Abbasi devletinin içinde komutan olarak, vali olarak görev veriyorlar. O zaman Abbasiler hangi politikayı terk etmiş oluyor? Emevileri mevali politikasını terk etmiş oluyor arkadaşlar. O zaman Abbasiler Türklerin hangi özelliğinden işte etkilendi derse tabii ki yakışıklı falan demiyorsunuz arkadaşlar. Savaşçılık özelliklerinden diyoruz. Teşekkürler.